Bazı memelerin kendine olduğundan daha büyük göstermesiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Abi ben iki erkeğin kadın öznesi üzerinden sözlü mastürbasyon yapıp gizli arzuların açığa çıktığı bir ana angaje olmak istemiyorum. Benim böyle sorunlarım yok.
Samet, memeyi kadın öznesiyle bağdaştırman da bu konuyla ilgili ne kadar hazır bir arzuyu beklettiğini ifşa etti.
Memeyi dile getiren sen olduğun için başka bir cinsiyette canlanmıyor kafamda. Bu senin literatürünün bir sonucu.
Seni bu ön yargıların yapayalnız bırakacak. Yalnız kalacaksın ve diyeceksin ki keşke meme konuşacak bir arkadaşım olsaydı.
Konumuz meme ise bunu iki bekar erkek olarak değil, söz hakkına sahip bir kadınla konuşmayı tercih ederim.
Samet, ben kadın memesini geçtim. Öyle alelade bir memeden bile bahsetmiyorum. Kendi mememden bahsediyorum.
Nasıl yani?
Evet, gün geçtikçe memelerimin daha büyük hissettirmesiyle alakalı bir şeyden konuyu açmaya çalışıyordum ama ne bileyim kilo falan aldım herhalde onunla alakalı. Ama sen hemen kendini bu konuda çok steril durduğun bir yere çektin ve durduğun yerden beni suçlamaya başladın. Halbuki bıraksan şu ön yargılarını. Şöyle doya doya meme konuşabilsek seninle. Mesele memenin kimin memesi olduğu değil Samet. Mesele memeyi hangi düzlemde ele aldığımız. Yoksa ben de iki erkek meme mastürbasyonu yapmayacak kadar referandum gördüm.
Yetmez ama. Evet.
Çok uzun oldu. Tam.